Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Ne var ne yok?
Teşekkürler. Sağ olun. Siz nasılsınız?
İyidir vallahi, sağ olasın.
Abla hoş geldiniz. Merhabalar.
O perdeyi de açmadım.
Hoş geldiniz Sergio.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Onu da aç.
Hoş bulduk.
Çalışın Şey.
Bu diğeri de kalsın. Şimdi benim oğlum ders çalıştığı için ya dershaneye gidiyor ya.
On. On. Kaçıncı sınıf bitti senin? Dört. Dört.
Büyüdüler daha.
Hoş bulduk.
Sen de uyurken
Hala tavukları mı çok seviyorsun? Ya tavuğun nesini seviyorsun ya? Kaç tavuk var?
Epey.
Kızımı süslüyorum ki saçları güzel ola, prenses gibi ola. Çocuklar çok hoş, çok memnunum. Yani sanki benim çocuklarımmış gibi yani çok seviyorum. Yani daha da böyle ileri gelişli yani güzel bir yerlere gitmelerini çok istiyorum. Yani dileğim o, inşallah da olur. Kendi çocuklarımdan bile ayrı tutmuyorum yani aynı. Hepsi benim için aynı. Yani çocuklarım nasılsa onlar da bana öyle. Elimde gelse başka bir çocuk daha almak <laughs> isterim. Yani alışmışım artık da. Yani biz ailece çok mutluyuz.
Size anne mi diyorlar?
Evet. Büyüğü değil küçüğü diyor. Küçük küçükken yanıma geldiği için hep böyle küçükken onunla ilgilendiğim için bana anne ilk geldiği gün bana anne dedi. İlk geldiği gün iki yaşındaydı. Çok mutlu oldum, sarıldım, ağladım. Halen şu an duygulanıyorum. Aynı sanki kendi evladıymış gibi yani ister inanın ister inanın kendi evladımmış gibi. Kızarım yani bazen bir hareketleri olduysa kızarım da ama kızdığım anda çok üzülürüm.
Yani onun yeri benim yanımda başka. Alışmışım da artık ona. Çok güzel. Herkese de tavsiye ederim. Ama bir şartım var, güzel baksınlar çocuklara. Yani eğitimde olsun, şeyde olsun, temizlikte olsun. İlleyim, illeyim sevgi. Sevgi daha önemli. Sevgi olunca her şey gerisi gelir. Sevgi önemli. Bu paradır, bu maldır, bu mülk değil. Sevgi. Hiçbir şey sevgiye değişemez. Bak bazen ben kızdığım zaman üzülüyor. Anne ne olur kızma. Anne beni üzme. Anne sen üzülünce ben üzülürüm. E ben daha da dayanamıyorum. Sevgi önemli.
iki bin on altıda ben koruyucu aile olarak çocukları üstlendik. iki bin on altıdan beri işte çocuklar yanımızdadır. Çok şükür büyüdüler. Herhangi bir ihtiyaçları olduğu zaman karşılıyoruz. Beraber geziyoruz, beraber eğleniyoruz. Çocuklarım da artık büyüktür. Onlar, onlara da alışmışlardır. Beraber yetinip gidiyoruz. Çünkü koruyucu aile bunun yanında kutsal bir görevdir. Koruyucu aile herkese nasip olmaz. Koruyucu aile, ya ne bileyim işte hem vatana hem millete hayırlı bir evlat yetiştirmek herkese nasip olmaz. Bunun yanında koruyucu aile devletin bize verdiği destekten faydalanıyoruz. İşte ihtiyaçlarımızı karşılıyoruz. İyi kötü eşim de işte bunun ihtiyaçlarıyla ilgileniyor. Ben yeğenimi aldığım zaman iki buçuk yaşındaydı. Ay şimdi sekiz on yaşına girdi. Büyümüş artık çok şükür. Kendi ihtiyaçlarını da karşılayacak duruma gelmiştir. Şu an lise üçe geçti. O da artık büyüdü, daha ergenlik çağına girmiştir. Çok şükür büyüdüler. Kimseye ihtiyaçları yok. Devlet arkamızda olduktan sonra hiç kimseye ihtiyacımız olmaz. Benim evladım neyse o da odur. Ben şimdi evladıma bir şey aldığım zaman ona da aynısını alırım. Ona aldığım zaman evladıma da alırım. E o da artık benim evladım gibi sayılır ya. Ben onu nasıl ayırt edeyim? Evlat demek candır ya. O da ben bizim canımın canıdır ya.
E, şu anda mevcut e, yirmi dört ailemiz yanında otuz üç çocuğumuz bulunmaktadır. E, bu sayı ilimiz için yeterli görünmüyor. Dolayısıyla e, mümkün olduğunca ilimizde çalışmalar yürüterek e, farkındalığı artırmaya çalışıyoruz. E, insanlarımızı kuruluş bakımında kalan çocukların bakımını üstlenmeye teşvik etmeye çalışıyoruz. Çocuk koruyucu aileye yerleştikten sonra belirli periyotlarla e, ailemizi ziyaret ediyoruz. Her şey yolunda mı? Çocuk iyi mi? Ailenin bir ihtiyacı var mı? Çocuğun bir ihtiyacı var mı? Yolunda gitmeyen bir şey var mı? Bunları Anlamaya, öğrenmeye ve aileye, çocuğa rehberlik yapmaya, destek olmaya devam ediyoruz. Ee, yine buna benzer bir e, ziyareti bugün e, Baskil ilçemizde yaşayan ailemize e, gerçekleştirdik. E, ve e, yaz tatilinde olan çocuklar evdeler, mutlular. E, ailemizde görüştüğümüzde herhangi bir sorun olmadığı, çocukların iyi olduğu, e, herhangi bir e, ekstra bir durum olmadığı, ihtiyaçlarının olmadığını öğrendik. E, ailelerimizle, çocuklarla ayrı ayrı görüşmeler yaptık. E, çocuklar da burada olmaktan mutlu olduklarını, bir ihtiyaçlarının olmadığını e, söylediler. E, mutlu bir şekilde ilimize geri döneceğiz.
Herkese de tavsiye ederiz koruyucu.
Koruyucu aile kutsal bir görevdir. Keşke herkes bir yetim çocuğa sahip çıksın, büyüsün, aile ortamında büyüsün, devletine, milletine faydalı bir çocuk olsun.
De.